Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Ahval'in Ekoloji Podcast'i Mavi Yeşil'den herkese merhabalar. Ben Duygu Yıldız. Kısa bir aradan sonra ekoloji podcastlerimize devam ediyoruz. Bu haftaki programda e, sizlere takdim etmek istediğim konuğum yeni kurulan Yeşiller Partisi eş sözcüsü Emine Özkan. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle tebrik ediyorum Ahval ekibi adına sizleri ekolojik krizin gittikçe tırmandığı böyle bir, böylesi bir dönemde cesur ve umut verici bir hamle olarak görüyorum partinizin kuruluşunu ve yolunuzun açık olmasını diliyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz öncelikle. Biz de ayrıca bu heyecanlı günde, e, kuruluş günümüze bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bizim için de çok keyifli ve heyecanlı bir süreç oluyor çünkü.
Çok sevindim bunu duyduğuma. Evet, oldukça net ve dikkat çekici bir sloganla yola çıktı Yeşiller Partisi. Evimiz yanıyor ve bu yangını söndüreceğiz söylemiyle. yirmi bir Eylül itibariyle İçişleri Bakanlığı'na belgelerini teslim ederek başladığı yolculuğuna uzun bir soruyla başlayayım.
Hı hı.
İyi bir çerçeve çizebilmek için dinleyenlerimiz için izninizle. Nasıl bir süreç oldu bu sizler için? Başvuru ile ilgili herhangi bir sorun yaşadınız mı? Neler hedefli- hedefliyorsunuz? Hedef kitleniz kim? Nasıl bir örgütlenme planlanıyor ve hangi adımlar atıldı şimdiye kadar?
Çok teşekkürler. Dediğiniz gibi oldukça kapsamlı bir soru. Ee, sanırım hani şimdiye kadar neler yaptık ve bugün e, itibariyle o resmi kuruluş sürecine kadar gelen yolda ne gibi bir e, hikayemiz var ondan bahsetmek anlamlı olur. E, aslında Yeşiller, Yeşil Hareket e, geçmişinde de Yeşil Parti deneyimleri olan bir gelenek e, Türkiye'de. Oldukça uzun yıllara dayanan bir gelenekten, bir yeşil düşünceden e, bahsediyoruz. E, bizler somut adımı aslında e, Yeşiller Partisi'ne giden yolda geçtiğimiz yıl yirmi sekiz Eylül'de atmıştık Yeşiller Meclisi'ni kurarak. Ondan önce aslında Yeşil Siyaset Platformu, Yeşil Düşünce Derneği, Yeşil Gazete ve e, bu anlayışı benimsemiş bir sürü sivil toplum kuruluşu ile birlikte bu hareket varlığını sürdürüyordu. Meclis aslında partiye giden yolda en somut adım olmuştu geçen yıl.
Hı hı.
E, biz aslında meclisi kurarken de e, partiye doğru gittiğimizin farkındaydık. Çünkü dediğiniz gibi e, evimiz yanıyor ve bizim bu yangını söndürmekle ilgili aslında iddialı olabilecek ve anlamlı olabileceğini düşündüğümüz somut e, politika önerilerimiz var. Dolayısıyla bir Türkiye'de bir Yeşiller Partisi'ne olan ihtiyacın çok farkındaydık. Son bir yıldır da meclisin de getirdiği o enerjiyle birlikte bir kuruluş hikayesine sahibiz. Burada E, parti programının, parti tüzüğünün oluşturulmasından tutun da e, resmi kuruluş evraklarının düzenlenmesine kadar geçen bütün süreçte aslında e, yoğun bir katılımcılıkla ilerledik. E, meclisin içinde örgütlenen insanların oluşturduğu bir parti girişimiyle birlikte bu e, süreç gelişti. yüz on tane e, kurucusu var partinin.
Hı hı.
Bunların elli beşi e, cinsiyet bağlamında kadın, elli beşi erkek. E, oldukça genç bir ekibiz aslında e, ve bir sürü kadın, genç, L G B T kotalarını da içinde barındıran bir e, parti meclisine e, sahibiz. E, dolayısıyla bütün bu sürecin bizim için en çok e, her birimizin sesini duyarak e, konsensus arayışı içerisinde ve demokratik bir e, yapıda gerçekleştiğini söylemek e, anlamlı olur ve bu aslında benim ifade ederken de mutluluk duyduğum bir şey.
Hı hı.
Başka kaçırdığım bir şey var mı bilmiyorum ama genel olarak şimdi bu soruya bunlar canlandı. Eksik varsa lütfen soruyla tamamlayalım.
<laughs> Programımız boyunca sizin de aklınıza gelirse ek yaparsınız.
Hı hı.
Ben hemen böyle sıcak gündemlerle devam etmek istiyorum. Herkesin de merak edeceği e, sorular. Başta e, İstanbul olmak üzere tüm Türkiye'nin gündemine oturan Kanal İstanbul meselesi var önümüzde duran. Bir de Karadeniz'in uğruna talan edildiği HES'ler var.
Hı hı.
Yani Türkiye'de tabii saymakla bitmiyor ekolojik kıyımlar. Bunlara özellikle bu iki yakıcı gündeme ilişkin çalışmalarınız var mı ve neler planlıyorsunuz diyerek devam edelim.
Tabii. Hı. Tamamdır. Ee, dediğiniz gibi hem e, Karadeniz'de bahsettiğiniz H E S projeleri hem Kanal İstanbul projesi aslında bizim Ekokırım olarak da programda yer verdiğimiz ekolojik yıkıma e, gösterilebilecek en somut e, örnekler arasında yer alıyor. Esasını söylemek gerekirse biz bu projelerin her biri için e, çeşitli ifadeler içinde bulunabilmekle birlikte genel bir duruş sergilemenin bizim için çok anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Parti programına baktığımızda aslında insan merkezli değil, doğa merkezli bir yaklaşım ihtiyacını dile getiriyoruz. Dolayısıyla iklim krizi, ormansızlaşma, kirlilik, biyolojik çeşitlilik kaybı gibi sebepler başta olmak üzere içinde bulunduğumuz bütün bu ekolojik yıkımın temel sebebinin insan merkezli bakış açısı olduğunun farkındayız. Bunu programa baktığınızda da açık ifadelerle görebilirsiniz. Burada insanın kendisini doğanın sahibi olarak görmesi, doğal varlıkları sonsuz birer kaynak olarak kabul etmesi ve sınır tanımadan bunu sömürmesi bugün bizim Kanal İstanbul gibi bir e, rant projesiyle mücadele etmemiz gerektirecek bir alanı e, açıyor. Dolayısıyla biz büyümeyi tek hedef haline getiren ve insanın çıkarı dışında başka hiçbir kaygı taşımayan bir ekonomik sistemin olmaması gerektiğini ve bu, bu yolda da aslında doğa merkezli bir yaklaşıma ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Kanal İstanbul projesi, HES'ler ve daha sayabileceğimiz bir sürü Türkiye'de yaşanan ekolojik yıkımın bütüncül bir bakış açısıyla ele alınması ve genel bir duruş, duruşa ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bütün istediğimiz, hayata geçirmek istediğimiz politikalar da bu anlayışın üzerine kurulu olacak diyebiliriz Yeşiller olarak.
Peki doğa alanlarından bahsettik. Türkiye'de de hakikaten şu anda eş zamanlı olarak süren bir sürü yakım projesi var. Salda Gölü, Kaz Dağları, Çeşme, adını sayamayacağımız bir sürü yerelde e, faaliyetler sürüyor, doğaya saldırı.
Hı hı. Kesinlikle.
E, bir de fosil yakıtlar meselesi var. E, siz de programda buna yer vermişsiniz. E, Türkiye gerek Karadeniz'de gerekse Akdeniz'de fosil yakıtlar aramaya devam ediyor.
Hı hı.
E, buna ilişkin tutumunuz ne? Alternatif enerji kaynağı önerileri e, vaatler arasında mı? Ne, ne tür vaatleriniz var buna ilişkin?
Hı hı. Yani dediğiniz gibi fosil yakıtlardan çıkış aslında bizim Yeşiller Partisi olarak programda da yer verdiğimiz ve aslında e, bugünün siyasetini yaparken de en fazla konuşulması gereken şey olduğunu düşündüğümüz mesele. Çünkü aslında iklim krizi her kesimden her insanı etkileyecek ve iklim krizinin ana sebebi aslında fosil yakıt kaynaklarına dayalı bir e, ekonomik anlayış. Dolayısıyla hepimiz e, durup şunu söyleyebiliyoruz, e, fosil yakıtlardan çıkmaya ihtiyacımız var, fosil yakıtları sıfırlamaya ihtiyacımız var. Keza Yeşiller olarak da işte adil bir geçişi ve e, sıfır karbon bir dünyayı tahayyül ediyoruz ve programda bunu da ön plana çıkarıyoruz dediğimiz gibi. E, bununla birlikte fosil yakıtlardan kurtulmamız için gerekli olan şeylerden e, en önemlisi de sanırım enerjiye dair politikaların nerede duracağı. Burada da aslında yenilenebilir enerjiye yüzümüzü dönmek galiba politik anlamda da, enerji politikaları anlamında da yapmak istediğimiz esas şeylerden biri. E, doğalgaz aramalarından bahsettiniz. Aslında baktığınızda şu an iklim krizi gibi bir gerçekliğimiz var. İklim krizinin hem ekonomik hem sosyal anlamda bizi hızlıca götürdüğü bir adaletsizlik var. Dolayısıyla bu toplumsal adaletsizliğe sebep olan iklim kriziyle mücadele etmek için fosil yakıtlardan bir çıkış ve bu yolda politikalar gerekirken bugün bizim hala müjdeyi fosil kaynaklar üzerinden veriyor olmamızın aslında çok zorlu bir dünyada Türkiye olarak işimizi daha da zorlaştıracağını düşünüyoruz. Dolayısıyla Yeşiller olarak bizim politikalarımızda yeşil enerji, yenilenebilir enerji kaynakları ve fosil yakıtlardan çıkış gibi ifadeleri ve politik hedefleri görebilirsiniz.
Tam da bu fosil yakıtlarla beraber konuşulması gerektiğini düşündüğüm bir mesele var. Buna ilişkin böyle ekoloji mücadelesi içerisinde yer alan, ekoloji politikaları yürüten herkesle konuştuğumda sorduğum sorulardan biri oluyor bu benim. Yani karbon salınımından sorumlu tuttuğumuz şeylerden birisi fosil yakıtlar. Ama onun dışında da çok önemli e, unsurlar var.
Hı hı.
Mesela endüstriyel tarım, endüstriyel hayvancılık gibi Buna ilişkin neler söylersiniz?
Hı hı. Hı hı. Çok doğru bir şey Duygu Hanım söylediğiniz. Çünkü şöyle bir durum var. Yani iklim krizi e, şu anda aslında böyle almış başını giden ve maalesef e, de karbon e, miktarını, o atmosferdeki karbon miktarını sınırlamakta ciddi zorlandığımız ve hali hazırda birikmiş karbon yükünün de e, bedelini gittikçe de, yani biz bugün durdursak bile ödeyeceğimiz bir gerçeklikte önümüzde duruyor.
Hı hı.
E, fakat iklim krizini biz ekolojik krizden ayrı tabii ki düşünemeyiz. E, burada biyolojik çeşitlilik kaybı, dolayısıyla türlerin yok oluşuna dair var olan bir kriz hali de e, iklim kriziyle el ele vermiş bir biçimde, eklektik bir biçimde hayata geçiyor. Belki burada parantez açmak da lazım. Neden bir Yeşiller Partisi'ne ihtiyaç var dediğinizde ben cevabı biraz buralarda da görüyorum. Yani bugün yaşadığımız e, toplumsal ve ek- ekolojik krizler iç içe geçmiş durumda. Ve aslında bu iç içe geçmiş karmaşık e, sorunlar karşısında da aynı yerden bunu çözümleyebilen ve bütüncül bir yerden çözüm öneren politikalara ihtiyacımız var. Yeşil düşünceler de tam da buraya dayanıyor. E, bahsettiğiniz endüstriyel tarım e, baktığınızda bugün çıktıları neticesinde yaşadığımız küresel sağlık krizinden ayrı düşünülemez. Yani bugün kovid on dokuz salgınıyla e, birlikte düşünebileceğimiz bir biyolojik çeşitlilik kaybından, türlerin yok oluşundan ve bununla ilişkili eko, endüstriyel tarım ve hayvancılık uygulamalarından bahsediyoruz. Dönüp bizim parti programımıza baktığınızda ise şunları görebilirsiniz. Herkes için e, adil, sağlıklı ve erişilebilir gıdaya ulaşım. E, dolayısıyla Yeşiller olarak politikalarımızdan biri de herkesin eşit olarak, herkesin adil olarak ulaşabileceği temiz e, gıdalara e, erişimi sağlamak. Bunun için mekanizmalar önerebilmek, bunun için mekanizmaları deneyebilmek, e, bu tarz politikalarla aslında bir şeylerin farklı olabileceğini, alternatifinin mümkün olabildiğini de e, topluma ve aslında siyasilere gösterebilmek.
Peki tam e, bıraktığınız yerden programa ilişkin, e, yani programa bakıldığında karbonsuz e, ekonomiden cinsiyet eşitliğine, su ve sağlık hakkından ana dilde eğitim hakkına, farklı inanç ve kimliklere özgürlükten yerel ve doğrudan demokrasiye iddialı bir program görüyorum aslında.
Hı hı.
E, bir de programınızda tırnak içinde tam alıntı yaparak söylüyorum, dünyanın geleceğini yok eden ekonomik, sosyal ve siyasal yapıların değişmesi vurgusu var.
Hı hı.
Ama programda bu yapılara karşı doğrudan antikapitalizm vurgusu yok. Bunun için e, sormak istiyorum. Biraz burayı açar mısınız? Kapitalizm, içer- kapitalizm içerisinde bu hedefleri gerçekleştirmek mümkün mü?
Hı hı.
E, aslında biz ekonomide yeşil yeni düzen diye bir ifadeye yer verdik programda. Bunun, bunun da aslında Avrupa'da e, karşılığını somut olarak şu an görebiliyoruz.
Hı hı.
Avrupa Birliği'nin e, işte yeni ekonomik düzeninde, yine keza işte Amerika'nın ortaya koyduğu ekonomik düzende adı geçen haliyle yeşil yeni düzen yeni bir e, alternatif olarak e, ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Galiba yeşil yeni düzenin en önemli vurgularından bir tanesi e, gayri safi yurt içi hasılayı, yani milli geliri yalnızca insan refahına ve ekonomik faaliyetin kendisine e, odaklamıyor olması. Hali hazırda içinde bulduğum, bulunduğumuz ekonomik sistem bizleri e, insan refahı ve ekonomik faaliyetin kendisiyle sınırlayan bir refah anlayışına sürüklüyor. Oysa biz insan merkezli yaşam anlayışından sıyrılıp doğa merkezli bir yaklaşıma sahip olduğumuzda bütün bu e, ekonomik faaliyetlerin yalnızca insan refahı değil, bununla birlikte doğa üzerindeki etkilerini de hesaba katarak daha gelişmiş göstergelerle bir ekonomik büyüme ya da ekonomik e, gelişme hedefi koyar isek bunun aslında e, mevcut sosyal adaleti e, ve e, toplumsal ekonomik adaleti sağlamakta etkili olabileceğini düşünüyoruz. Tabii bu belki de şunu da ifade etmek lazım. Bu alan bir noktada da böyle kendi içinde e, uzmanlık isteyen, e, ekonomi bilimi etrafında çalışan insanların uzun uzun üzerine düşünmelerini gerektiren bir şey. Biz e, Yeşiller Partisi olarak ekonomide yeşil yeni düzenin bir alternatif, bir çıkış yolu olabileceğine inanıyoruz. Parti programımızda buna yer verdik. Bunun geliştirilmesi ve e, bir politika önerisi olarak veya politikada hayata geçmesi olarak e, mevcut sistemde yer alabilmesi için de çalışmaya devam edeceğiz. Belki bunu söylemek e, o anlamda doğru olur.
Peki ilk projelere dair böyle biraz dinleyicilerimize ipuçları vermek ister misiniz? Önünüzde somut hangi projeler var? İlk olarak yerel hem ülke içinde, yani ülke dışında soracağım birazdan daha kapsamlı bir şekilde ama ülke içinde bir sürü lokal olsun, genel olsun çeşitli irili ufaklı ekoloji hareketleri var, başka politik hareketler var, partimizle kesişen, kesiştiği yerler olan, başka programları olan yapılar var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla ilişkiler nasıl olacak? Neler düşünüyorsunuz?
Hı hı. Ee, Yeşiller Partisi olarak aslında e, Yeşil Hareket'in içinde var olmanın e, bizim için büyük bir şans olduğunu da e, düşünüyorum. Çünkü dediğiniz gibi farklı yerellerde, Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde, dünyada da öyle, e, çevre hareketleri ciddi bir yükselişte. Çünkü aslında ciddi bir doğa talanıyla ve yaşam haklarımızın e, yaşam haklarımızın elimizden alınması ya da sömürülmeyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla e, bizlerin bütün bu hareketlerle ilişkilenmek, bir arada iş üretmek ve aslında her birimizin hayali olan haliyle doğa merkezli bir yaklaşımı hayata geçirerek politikaların üretilmesini sağlamak gibi bir gayemiz olduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte elbette birlikte çalışabileceğimiz veya bizimle çalışmak isteyen bütün hareketlerle ilişki kurmaya, iletişim kurmaya açığız. Bununla birlikte hani önümüzde nasıl bir yol haritası var? Tabii ki bir siyasi parti olarak örgütlenmek önemsediğimiz bir şey. Sesimizin duyulması ve daha fazla insanla yan yana gelerek katılımcı ve demokratik bir ortamda siyaset yapabilmeyi, şenlikli bir biçimde siyaset yapabilmeyi çok önemsiyoruz. O yüzden e, önümüzdeki altı ay, yani genel kongreye giden yolda elbette örgütlenme hem yerelde hem de e, ülke genelinde örgütlenme bizim öncelikli çalışma alanlarımızdan bir tanesi olacak. O yüzden belki dinleyenlere şunu da söyleyebiliriz. Sosyal medya araçları üzerinden bizi takip ederlerse ve bize ulaşırlarsa herhangi bir şekilde mail ya da e, diğer iletişim kanalları, mutlaka hani nasıl yan yana gelebileceğimizi de konuşma şansı bulabiliriz. E, bunun dışında belki ilk soruda atlamıştınız. Şimdi siz söyleyince aklıma geldi. Hedef kitle meselesi. Ona dair de konuşmak gerekir. E, elbette ki kendini yeşil hisseden ve bizim yayınladığımız bu programda herhangi bir yerinde kendine yer bulan, e, bu alanda mücadele etmek, e, söz üretmek, iş üretmek isteyen herkes Yeşiller Partisi'nin içinde kendine yer bulabilir ve elbette ki hedef kitle e, yeşil siyaseti büyütebileceğimiz her kesime ulaşabilmek. E, bunu da söyleyebilirim. Hani şu an biraz soyut ve genel gelebilir ifadelerim. Burada da şunu belki yine söylemek önemli olabilir. Ben partinin eş sözcüsü olarak bu süreçte seçildim. Fakat e, Yeşiller Partisi'nin içinde e, öyle bir mekanizmada e, çalışıyoruz ki aslında her sözü ve çalışmayı birlikte üretmek ve e, pozisyonlar arasında bir hiyerarşi kurmamak gibi bir gayemiz var. E, partiyi kurduk ve aslında bütün bu soruların kapsamlı ve somut cevapları e, yoğun çalışma programımızla birlikte önümüzdeki günlerde daha da netleşecek ve eminim o zaman ben ya da başka arkadaşlarım çok daha somut haliyle sizlere bir, bir ifadede bulunabileceğiz diye de düşünüyorum.
Biz de bu platformda buna yer verdiğimiz için şanslı hissediyoruz kendimizi. Yani yeşil hareketin, ekolojik hareketin, buna dair politikaların gelişmesini umut ediyoruz tabii. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Ekolojik kriz siz de söylediğiniz sadece Türkiye'nin değil tüm dünyanın içine doğru çekildiği bir kara delik. Yerkürenin dört bir yanında iklim değişikliğine dair büyük felaketler yaşanıyor. Bunu gören bir yerden bu yıkımla mücadelenin globalleşmesi de elzem.
Yeşiller Partisi'nin temaslı olduğu internasyonel hareketler var mı?
Hı hı.
Ya da bu çapta ortak bir çalışmaya dahil olma hedefiniz var mı? Buna ilişkin neler söylersiniz?
Hı hı. Çok doğru bir şey, iklim krizi meselesinin küresel boyutta ele alınmasının gerekliliği. Burada yine Yeşiller Partisi'nin, geçmiş dönemde de var olmuş Yeşiller Partisi'nin ve Yeşiller geleneğinin varlığını düşündüğümüzde, özellikle Avrupa'daki Yeşil Partilerle doğrudan ilişki ve iletişim içinde olduğumuzu söylemek mümkün. O e, Avrupa ülkelerine baktığınızda aslında yeşil siyasetin, yeşil partilerin hem yerelde hem ulusal düzeyde ciddi bir e, başarı elde ettiğini ve belli bir siyasi çoğunluk elde edebildiğini görebiliyorsunuz. Bu da aslında Türkiye'de bu hareketi büyütmek ve e, ismimizi duyurabilmek için bize ekstra umut veriyor. E, Dolayısıyla Avrupa'daki partilerle ve diğer hareketlerle elbette ilişki ve iletişim içindeyiz. Eminim bu süreçte çok daha fazla ilişki ve iletişim içinde olup deneyimimizi birbirimizle paylaşacağımızı düşünüyorum. Bununla birlikte dünyanın başka yerlerinde de biliyorsunuz ki iklim hareketi oldukça yükseldi.
Hı hı.
Fridays for Future, yok oluş isyanı dediğimiz Extinction Rebellion gibi hareketler de aslında iklim hareketinin ve çevre hareketinin önemli bir e, temsili ve aslında yürütücüsü konumunda. Dolayısıyla parti olarak e, uzun vadede dünyanın e, çeşitli yerlerindeki bu hareketlerle de ilişki içinde, iletişim içinde olmaya gayret edeceğiz ve eminim ki birlikte e, neler yapabileceğimizi ve özellikle iklim kriziyle mücadele konusunda küresel çapta nasıl bir ortaklık geliştirebileceğimizi de konuşma fırsatına sahip olacağız.
Peki, programımızın sonuna geldik. Sevgili Ahval Pod dinleyicileri, bu hafta Mavi Yeşil'de Yeşiller Partisi eş sözcüsü Emine Özkan konuğumdu. Katkılarınız ve zaman ayırdığınız için ve detaylı açıklamalarınız için çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Benim için çok heyecanlı bir program. Ee, yani bu süreç başladığı zamandan itibaren aslında ilk kez sizinle e, bu programı yapıyoruz.
<laughs>
E, bu böyle bir pozisyonda, yani eş sözcü olarak bu programda olmak ve partinin içinde böyle bir pozisyonda olmak benim için hem çok keyifli hem çok heyecanlı. E, sürçülisan ettiysem affola. E, biz aslında çok heyecanlı bir şekilde bu sürece başladık. Ve Türkiye'nin gerçekten yeşil politikalara, yeşil bir bakış açısına çok fazla ihtiyacı olduğu bir dönemdeyiz. O yüzden Yeşiller Partisi'ni herkesin incelemesini, tüzüğünü, programını incelemesini ve eğer dediğim gibi kendisini bir parça olsun e, ait hissedebildiyse de aramıza katılmasını çok istediğimizi tekrar dile getirmiş olayım. E, Özellikle genç arkadaşlarımın siyaseten e, kaygı duymadan, e, keyifle çalışabileceklerini düşündüğüm Yeşiller Partisi'nde olmasını canı gönülden istiyorum. E, bunu söyleyerek bitirmek istedim ve tekrar davet ettiğiniz için de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sizinle aynı heyecanı paylaşıyorum. Özellikle e, bu gergin siyasi atmosferin içerisinde böyle bir renk, bir genç, dinamik bir e, söz ortaya çıkması gerçekten heyecan verici. Umarım ilerleyen zamanlarda yine ağırlarım sizi burada, sizi ya da e, partinizden diğer arkadaşları ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum bir kez daha.
Hı hı. Çok çok teşekkürler.
Mavi Yeşil'de ekolojinin, kent ve doğa haklarının nabzını tutmaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.